Değerli arkadaşlarım, merhaba. Bu dersimizde Türkiye'nin ovalarını göreceğiz. Türkiye'nin ovaları kendi içerisinde delta ovası, karstik ova, tektonik ova türleriyle ayrılıyor. Bu ovalarda hangileri sınavda daha çok karşıma çıkıyor? Ya da ÖSYM bana bu ovalar dediği soru kalıbında haritalı mı yoksa sözel mi yoksa e, öncüllü bir şekilde eşleştirme sorusu kalıbıyla mı veriyor? Bunları konuşacağız. Bunların türlerini tek tek öğreneceğiz. E, kolay olanları, basit olanları, asıl bilmemiz gerekenleri öncelikle bileceğiz. Daha sonrası zaten sınavda o soruyu görür görmez doğruyu işaretleyeceğiz. E, vakit kaybetmeyelim. Hemen dersimize geçelim. Başlıyoruz. Evet değerli arkadaşlarım, Türkiye'nin ovalarındayız. Türkiye'nin ovalarını göreceğiz. Ee, arkadaşlar Türkiye'nin ovaları kendi içinde tektonik ovalar, karstik ovalar ve delta ovaları diye ayrılıyor. Ee, önceki videoları izlediyseniz Türkiye'nin dağlarında yaptığımız bir sistem vardı. Volkanik ve kırık dağları bilirseniz kalanlar zaten ne demiştik? Kıvrım dağlar. Yani çok fazla olduğu için çok abartı ezber yapmamıştık. Aynısını ovalarda da yapmanızı isteyeceğim. Delta ovalarını bilirsen, karstik ovaları bilirsen kalan zaten senin için tektonik ova olacak. Arada küçük istisnalar var. Onları vereceğim ki tektonikle onları karıştırmayın diye. Ama genel hatlarıyla yine bence kolay bir konu. Ki Türkiye'nin ovalarındaki en önemli ova türü delta ovası arkadaşlar. Ya delta ovası genel hatlarıyla kıyı ovası, verimli, makineleşmenin olduğu, üretim çeşitliliğinin fazla olduğu, sanayinin geliştiği ovalar gibi de karşınıza çıkabilir. Ama karstik ovalar ya da işte tektonik ovalar daha çok iç ovalar olarak karşımıza çıkacaktır. E, şimdi öncelikle delta ovalarından başlayacağım arkadaşlar. Delta ovaları. Önce birkaç genel bilgi vereyim. Sonra bu delta ovalarını tek tek harita üzerinde inceleyelim. E, şimdi şunu unutmayın arkadaşlar. Delta nasıl oluşuyor? Delta akarsu kaynak kısmından denize döküldüğü yere kadar olan mesafede o kendi vadisinden kopardığı mineralleri yani alüvyonları denize kadar taşıyor ve denizin içine biriktiriyor arkadaşlar. Bu birikim zamanla toprak haline geliyor ve deniz doldurularak yeni bir toprak parçası ortaya çıkıyor. Bu doğal bir toprağın denizi doldurması arkadaşlar. Ama doldurduğu parçalara, alüvyona baktığımda en verimli parçalarla doldurduğu için de delta ovaları Türkiye'nin en verimli ovaları haline geliyor. O zaman bir yerde delta oluşacaksa kıyıda gelgit ve akıntı olmalı mı, olmamalı mı?
Olmamalı arkadaşlar. Gelgit ya da akıntı olursa o deltanın oluşumunu zaten ne yapacaktır? Engelleyecektir. Zaten ülkemizde gelgit yok. Gelgit okyanus kıyısında olur. Bizde akıntı var. Boğazlarda akıntı oluyor biliyorsunuz. Yani o boğaz çevresinde, boğazlara yakın yerlerde delta oluşumu yok denecek kadar azalıyor. Sebebi de akıntı oluyor. Bunu da e, ilerleyen e, zamanlarda öğreneceğiz. Yani dersin ilerleyen kısmında görmüş olacaksınız. O zaman gelgit ve akıntı olmayacak. Artı akarsu bol alüvyon taşıyacak arkadaşlar. Bir de kıyı sığ mı olmalı, derin mi? Sığ olmalı değil mi? Kıyı sığ olursa oraya taşıdığı alüvyonlar daha hızlı birikerek orayı daha hızlı bir şekilde toprak haline getirecektir. Yani kıyı sığıysa, bazen de bu kıyı sığ demiyorlar da kıta sahanlığı geniş diyorlar arkadaşlar. Kıyı sığıysa kıta sahanlığı ne olacakmış? Geniş. Şimdi burada bana şu soruyu soruyorsunuz muhtemelen. Kıta sahanlığı geniş ne demek? Daha doğrusu kıta sahanlığı ne demek? Kıta sahanlığı arkadaşlar denizin içerisinde, denizin sularının altındaki toprak tabakasının iki yüz metreye kadar ne kadar mesafe devam ettiğine bakıyorsun. Yani iki yüz metre derinliğe inene kadar ne kadar mesafe gitti bu toprak tabakası, ona bak, bakıyoruz ve biz buna kıta sahanlığı diyoruz. Yani basitleştirecek olursam e, denize girdiğinde, yüzmek için denize girdiğinde işte adım atarak ilerliyorsun değil mi? Bir anda batmıyorsun suya. Demek ki orada ne olduğunu anlıyorsun. Kıyı sığ. Kıyı sığıysa senin ilerleyebileceğin, hala suyun yüzeyinde, denizin içinde ilerlediğin alan ne yapıyor arkadaşlar? Genişliyor. Ama kıyı derin olsaydı, Karadeniz, Akdeniz mesela değil mi? Kıyı bir anda derinleşiyor. O zaman orada kıta sahanlığı ne oluyor arkadaşlar? Dar oluyor. O zaman kıyının sığ olduğu yer Ege. Ege'de kıta sahanlığı geniş. Kıyının derin olduğu yer Karadeniz, Akdeniz. Karadeniz ve Akdeniz'de kıta sahanlığı dar. Zaten deltaları gördüğünüzde de anlayacaksınız. Delta oluşumu nerede daha fazla? Ege'de. Neden? Kıyı sığ olduğu için arkadaşlar. O zaman toparlıyorum tekrardan. Bir yerde delta oluşacaksa gelgit ve akıntı olmayacak. Akarsu bol alüvyon taşıyacak ve kıyı sığ yani kıta sahanlığı geniş olacak. Peki bu deltalarımızı tek tek görecek olursak. Delta konusunun güzel yanı arkadaşlar. Bundan birkaç ders sonra Türkiye'nin akarsularını anlatacağım. Deltayı oluşturan yardımcı eleman akarsu olduğu için arkadaşlar aslında bir nevi burada Türkiye'nin akarsularında önden temel atmış oluyorsunuz. Ama sadece şunu karıştırmayın. Mesela Yeşilırmak diye bir nehrimiz var değil mi? Uzanışı bu şekilde geliyor. Samsun'dan Çarşamba ilçesinden dökülüyor. O yüzden Yeşilırmak'ın oluşturduğu deltaya ne isim verilmiş? Çarşamba. Yani burada en çok karışanı söylüyorum.
Yeşilırmak mı delta, Çarşamba mı? Çarşamba delta arkadaşlar. Yeşilırmak akarsu. Yani akarsu adını delta olarak kullandığımız istisna yerler var. Onun dışında akarsuyla delta adını karıştırmayın. Yeşilırmak Çarşamba'yı oluşturan akarsu. Deltamızın adı Çarşamba. Bir diğer deltanın adı arkadaşlar, e, oluşturan akarsuyun adı Kızılırmak. Bakın bu daha uzun bir şekilde geçiyor ve Samsun'un Bafra ilçesinden dökülüyor. O yüzden Kızılırmak'ın oluşturduğu deltaya da Bafra adını veriyoruz. O zaman benim Orta Karadeniz'de, hatta hatırlayın Canik kıyıdan uzaktı ya, delta oluşumunu da bu da kolaylaştırdı. Çünkü akarsuların odağı geçmesi, Canik Dağı'nı geçmesi daha da kolaylaştı. E, dikkat et, Doğu Karadeniz'de, Batı Karadeniz'de yok mesela ama Orta Karadeniz'de oluştu. Daha Canik Dağı kıyıdan uzak olduğu için. O zaman benim Karadeniz'de arkadaşlar delta oluşumunda karşıma bir Çarşamba bir de Bafra deltaları çıkıyor. Yeşilırmak Çarşamba'yı, Kızılırmak Bafra'yı oluşturuyor. Aslında yine Karadeniz'e dökülen ama Marmara bölgesinden Karadeniz'e dökülen bir nehrim var. Adı Sakarya arkadaşlar. Ve bu Sakarya en az Kızılırmak ve Yeşilırmak kadar yoğun bir şekilde alüvyonu kıyıya taşıyor. Ancak orada Karasu denilen yerde döküldüğü için adına Karasu Deltası deseler de bu delta arkadaşlar kolay kolay büyüyemiyor. Hatta yok denecek kadar az diyoruz. Neden büyümüyor? Çünkü arkadaşlar orada yoğun bir şekilde ne var? Akıntı var. Akıntıdan dolayı Sakarya'nın ağız kısmında delta yok denecek kadar azdır. Bak buna sadece akıntı cevabını vereceksin. Sakarya'nın ağız kısmında delta neden yok denecek kadar az dediğinde akıntı demeniz gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar ya iki bin on ya da iki bin on bir çıkmış sorusu bu. Lisansta bunu sordular. Tek kelime arayacaksın geldiğinde, o da akıntı olacak. Çünkü kıyı derinliği ya da akarsuyun az alüvyon taşıması bunlar deltayı engellemiyor. Deltanın sürecini uzatıyor. Yani Karadeniz'de ya da Akdeniz'de delta, örnek veriyorum, elli yılda oluşuyorsa Ege'de yirmi yılda oluşuyor. Yani kıyı derinmiş ya da sığıymış, bu tam engelleyici bir faktör değil. Ya da taşıdığı alüvyon engelleyici faktör değil. O ikisi zamanı belirliyor arkadaşlar ama kıyıda gelgit ya da akıntı varsa kesinlikle deltayı ne yapıyor orada? Engelliyor. Sakarya'da olduğu gibi diyoruz. Ve geldik asıl delta oluşumunun fazla olduğu bölgemiz, kıyımız Ege kıyılarına geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi Ege kıyılarında öncelikle Marmara'dan Yunanistan sınırını çizerek gelen bir akarsuyumuz var. Meriç. Meriç'in döküldüğü kısımda arkadaşlar çok az bir delta oluşumu görülmüş. O yüzden akarsuyla deltanın adını aynı vermişler. Meriç akarsuyunun oluşturduğu delta tekrardan Meriç oluyor. Yani bu özelliği unutmayın. O zaman akarsuyla deltanın adı aynıysa orada aslında deltanın çok büyümediğini de anlayabilirim. Bu yorumu da yapabiliyoruz. Peki Ege'deki diğer akarsularım neler?
Bakırçay arkadaşlar. Bakırçay'ın oluşturduğu delta ne? Dikili. Unutma, Bakırçay gördüğün anda Dikili deltası diyeceksin. Bir diğeri Gediz arkadaşlar. Gediz'in oluşturduğu delta Menemen. Diğeri Küçük Menderes. Küçük Menderes'in oluşturduğu delta Selçuk ve Büyük Menderes. Büyük Menderes'in oluşturduğu delta da Balat. O zaman tam Ege bölgesinde olan bu dört akarsuyu iyice bilmem lazım. Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes. Oluşturdukları deltalar Dikili, Menemen, Selçuk, Balat. Ama burada size genel kültür olmasını istediğim birkaç bilgi söyleyeyim arkadaşlar. Sınavda çıksın ya da çıkmasın. Çok güzel bilgiler bunlar. Bunlardan birincisi şu. Gediz Nehri arkadaşlar eskiden tam İzmir Körfezi'nden dökülüyormuş. Ama İzmir Körfezi'ni doldurduğu için Osmanlı zamanında, ikinci Abdülhamit zamanında bunun yatağı kırk kilometre kuzeye yani Menemen'e taşınmış. O zaman sana şunu sorabilir. Ee, İzmir Körfezi'ni tehdit ettiği için yatağı değişen akarsu hangisidir der. Anında Gediz işaretle. Bir diğer önemli bilgim Küçük Menderes arkadaşlar. Küçük Menderes Selçuk'ta delta oluşturuyor bakın. Ama Selçuk'ta Efes denilen bir antik kent var. Efes yüz yıl önce liman ticaretiyle, deniz ticaretiyle uğraşan bir yerken şu an denizle arasında on kilometrelik bir toprak tabakası var arkadaşlar. Peki Efes'i denizden uzaklaştıran ne oldu? Küçük Menderes'in oraya biriktirdiği alüvyon oldu. Yani bu şekilde devam ettiğinde hala oraya alüvyon birikimi devam ediyor ya, delta oluşumu. Böyle devam ettiğinde Efes'in antik özelliğinin bozulacağından da korkuyoruz. O zaman Efes antik kentini tehdit eden akarsu hangisidir dediğinde Küçük Menderes diyeceğiz. Aynısını Büyük Menderes Milet'e yapıyor arkadaşlar. Milet antik kentine. O da onu denizden uzaklaştırdı Milet antik kentini. O halde Milet antik kentini tehdit eden akarsu hangisidir dediğinde de Büyük Menderes dememiz gerekiyor. Bakın bu özellikleri şurada sizin için verdim. İzmir Körfezi'ni tehdit ettiği için yatağı değişen Gediz. Efes antik kentinin liman özelliğini yitirmesini sağlayan Küçük Menderes. Milet antik kentinin liman özelliğini yitirmesini sağlayan Büyük Menderes. Bunları da unutmayalım. Ve geldik Akdeniz bölgesindeki deltalara. Akdeniz'de arkadaşlar bir Göksu Nehrimiz var. Göksu Nehri'nin oluşturduğu delta Silifke. Türkiye'nin en büyük deltasını iki akarsu beraber oluşturuyor arkadaşlar. Seyhan ve Ceyhan. Oluşturdukları deltanın adı Çukurova. Çukurova bizim en büyük deltamız, unutmayın. Ve son olarak da yine Meriç gibi çok büyümeyen ve tekrar akarsuyun adını alan Asi Nehri Asi deltasını karşımıza çıkarıyor. Yani bu alanda gördüğünüz bilgiler tamamen Türkiye'nin delta ovalarını gösteriyor. Peki burada ekstra ne bilmem gerekiyor? Arkadaşlar delta oluşumu en fazla Ege bölgesinde. Bunu kesinlikle bilin. Delta oluşumu en fazla nerede dediğinde Ege diyeceğiz. Peki deltanın e, oluştuğu alan için verimli olduğunu biliyorsunuz değil mi? Delta ovaları verimli. Ama deltanın olumsuz bir yönü var. Ne? Delta kaynak kısmından denize döküldüğü kısma kadar O akarsuyun çevresindeki bütün verimli parçayı koparıp denizin içine biriktiriyor ya. O zaman akarsu akış güzergahını erozyona maruz bırakıyor arkadaşlar. Çünkü oradaki verimli parçayı götürüyor. O halde deltanın olumsuz sonucu nedir dediğinde erozyon demem gerekiyor. Son olarak da yine çıkmış soru. Kusura bakmayın, senesini tam hatırlamıyorum. iki bin sekiz ya da iki bin dokuz civarı olması gerekiyor. O da arkadaşlar şuydu. E, dikkat ederseniz Akdeniz'e Mersin, Adana, Hatay civarında, yani Silifke, Çukurova ve Asi. Mersin, Adana ve Hatay'da delta oluşmuş ama Antalya'da delta yok. Neden Antalya çevresinde, yani Batı Toroslar'da neden delta yok diye sordular. Arkadaşlar burada tek özellik var. Oranın kayaç yapısı kireç. Kalker değil mi orası, karstik arazi. Kireç taşı suda eridiği için taşınamıyor. Ondan dolayı da Antalya çevresinde, yani Batı Toroslar'da delta oluşumu görülemiyor. Batı Toroslar'da Antalya'da delta niçin oluşamaz dediğinde öncüllü dahi olsa, hani öncüller verip soruyorlar ya, soru öyle bile gelse sadece kayaç yapısını işaretle. Yani kireç taşı olduğu için kireç suda eriyor arkadaşlar. O yüzden de orada delta oluşumu görülemiyor. Sizden ricam sadece bu kadar anlattığımı bilmeniz diyorum. Ee, geldik artık arkadaşlar karstik ve tektonik ovalara. Şimdi delta ovalarını böylece geçtim. Geldik karstik ovalara. Başta ne dedik arkadaşlar? Delta ovasını bilirsem. Tekrar haritasını açayım bakın. Delta ovasını bilirsem. Çok abartı bir şey yok. Karstik ovaları bilirsem bilmediklerim benim için neyi yansıtacaktı? Tektonik ovayı. Peki karstik ova ne? Karstik ova arkadaşlar, karstik arazi Akdeniz çevresinde ya, Akdeniz ve Ege çevresinde karşıma çıktığı için e, karstik ova da o yörede oluşan ova türü olarak geliyor. Biz karstik ovaları daha çok Akdeniz'de ama bir kısmında Ege bölgesinde göreceğiz. Peki karstik ovaları nasıl ezberleyebilirim? Çok basit arkadaşlar. Karstik ovaların bir kodlaması var. Bakın karstik ovaları e, takkem uçtu diye kodlayabilirsiniz. Takkem uçtu. Peki bu kodlama benim ne işime yarayacak? Arkadaşlar karstik ova oluşan iller belli zaten. Antalya, Muğla, Isparta, Burdur, Denizli. Bu çevrede karstik ovalar görülüyor. Ve karstik ovalar da bu çevredeki illerin ilçe isimleri olduğu için sen bunu takkem uçtu diye kodladığın anda olayı çözmüş oluyorsun. Peki bu kodlamanın içinde neler var? Tefenni, Acıpayam, Korkuteli, Kestel, Gembos, Elmalı, Muğla, Çivril, Tavas. Tefenni dediğin Burdur zaten. Acıpayam, Çivril, Tavas, Denizli. Korkuteli, Kestel, Elmalı. Daha çok arkadaşlar Antalya, Burdur değil mi? O civarda karşıma yine çıkıyor. E, Gembos, Isparta, e, Muğla zaten ilin adını vermiş arkadaşlar. Ondan dolayı da dikkat edin. Yukarıda zaten verdim. Genel olarak Antalya, Muğla, Isparta, Burdur ve Denizli çevresinde görülüyor. Ve sen bunu daha basit ezberlemek istiyorsan takkem uçtu kısmını bilsen yeterli. Gembos'u arkadaşlar çok kullanmayacaklar sınavda. Buna eminim. Alan bilgisi. Ama e, burada hani tektonik ovalara çok detay vermeyecektik. Adını hatırlamadığımız tektonik diyecektik ya. Gembos'u o yüzden verdim. Hani duymuş olun diye. Halbuki ben bunu daha çok takkem uçtu. Yani Tefenni, Acıpayam, Korkuteli, Kestel, Elmalı ve Muğla diye kodluyorum. Hatta diyorum ki uçtu kısmına Çivril, Tavası ve Gembos'u aşırı bilmenize gerek yok. Çünkü asıl gelen altılı takkem kısmı. Takkem. Tefenni, Acıpayam, Korkuteli, Kestel, Elmalı ve Muğla. Sizden ricam bu gösterdiğim takkem uçtu kodlamasını da unutmamanız. Bunlar da Türkiye'nin karstik ovaları olarak karşımıza gelir. Ve artık asıl ezberlemememiz gereken, değil mi? Önemsemememiz gereken kısma tektonik ovalara geldik. Peki ben niye sürekli tektonik ovaları ezberlemeyin diyorum? Arkadaşlar bizde üç büyük fay hattı var. Türkiye'nin dörtte üçü zaten tektonik ovayla kaplı. Ya bizde arkadaşlar nerede baksanız elli altmış tane daha detaylı alansı bilgilere girdiğinizde tektonik ova karşımıza çıkıyor. Ondan dolayı da tektonik ova ezberlemek yerine delta ve karstik ovayı bileceğim. Mantığı bu. Peki tektonik ovaları nerede görüyorum? Kuzey Anadolu fay hattında, Batı Anadolu fay hattında ve Doğu Anadolu fay hattında görüyorum. Ama detay seven öğrencilerimin de olduğunu bildiğim için bakın ezberlemeyin desem de ben burada isimlerini yazarak hangi önemli olarak varsa önemli gördüklerimi yine fay hatlarıyla beraber o ova isimlerini tektonik ova diye verdim. Ancak ben yine de görevimi yapayım. Tektonik ova ezberleme. Ezberlemene gerek yok. Delta ve Karst'ı biliyorsan olay biter. Ha, sadece şu detayı unutma. Şimdi Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes ve Büyük Menderes dikkatinizi çekti değil mi arkadaşlar? Ege'de. Bu akarsular delta oluşturuyordu. Şimdi diyorsunuz ki ne alaka? Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes delta oluşturmuyor muydu? Evet, delta oluşturuyor. Ama bunlar delta değil ki. Deltayı oluşturan akarsu. Ve bu akarsuların üzerinden fay hattı geçtiği için de arkadaşlar Batı Anadolu fay hattında Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes ve Büyük Menderes tektonik ovaya yani grabene dönüşmüş. Yani sen burada aslında kendine sadece şu notu yazacaksın. Ne diyorsun? Ege'deki akarsu isimleri aynı zamanda tektonik ovadır. Bunu desen bitiyor. Yani bunu yaz, yeterli olacak. Bana güven. E, Doğu Anadolu fay hattı zaten arkadaşlar Hatay'dan, Amik'ten başlıyor. E, bu Nur Dağı vardı ya, Amanos, o Horst kısmı arkadaşlar kırık olduğu için. Amik Ovası da Graben kısmı, yani onun tektonik ovası oluyor. Ve Muş'a kadar uzanan bir e, fay hattı diyoruz. Ancak e, tektonik ovaları herhalde bir onuncu söyleyişim.
Ezber yapmayın. Çünkü ben burada sizin iyiliğinizi istiyorum. Ne kadar az bilgiyle ne kadar çok net yaparsanız ben de o kadar mutlu olurum arkadaşlar. Son bir şey söyleyeceğim. Bunu da not olarak yazmanızı istiyorum. Sizden ricam bu. Arkadaşlar detay biliyorum. E, vermek de aslında istemiyorum. Sınavda çıkacağına, e, çıkmayacağına eminim. Ama yine de e, Muş'ta Malazgirt diye bir ova var. Kayseri'de de Develi Ovası var. Malazgirt ve Develi ovaları volkanik ovadır. Ya tektonik ovaları ezberlemeyin diye tutturdum ya. Ondan dolayı söylüyorum. Malazgirt ve Develi ovaları volkanik ovadır. Son not olarak bunu da yazın ve böylece Türkiye'nin ovalarını da bitirmiş olalım. Artık e, yer şekillerinde de arkadaşlar neredeyse son noktalara geldik. E, çünkü anlatacağım sadece dış kuvvetler kaldı. E, bir sonraki dersimizde dış kuvvetleri, yani akarsu, rüzgar, karstik, dalga ve buzul şekillerini çok yüzeysel incelemeye alacağız. Artı orada kıyı tiplerini göstereceğim. Daha sonra Türkiye'nin iklimine geçeceğiz. E, peki akarsular, göller, denizler, bu varlıklar nereye gitti derseniz yer şeklinde. Onları da arkadaşlar Türkiye'nin iklimini anlattıktan sonra anlatacağım ki daha güzel bağlantı kurun. Çünkü akarsuda rejimlerden falan bahsediyoruz. Yani önce iklimi görmen lazım ki daha sonra düzenli mi düzensiz mi rejimler, bunu daha iyi anlayın diye iklimi anlatıp daha sonra e, akarsu göl varlığından bahsedeceğim. Ama bundan sonraki videomuzda, dersimizde artık dış kuvvetler ve kıyı tiplerini görmüş olacağız. E, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Umarım çok faydalı oluyordur. E, diğer dersimizde görüşmek üzere diyorum.